İşe veya okula giderken hava neden bu kadar karanlık? Biliyorum. Güneş henüz doğmadığı için. Ama bir nedeni daha var. Saatleri geri almıyoruz. Türkiye'de 2016'dan beri sabit saat uygulanıyor ve kışın yaklaşmasıyla birlikte yine karanlık sabahlara dönüyoruz. İlk önce yaz saati nedir? 10 saniyede onu anlatmakla başlayalım. Saatlerin bir saat ileri alınması. Mart'ın son pazar günü başlatılır ve Ekim'in son pazar günü bitirilir. Ama bizde bitmiyor. Çünkü biz kış saati uygulamasına geçmiyoruz. Peki karanlıkta uyanmanın bize olan etkileri ne? Karanlığa uyanmak zihnin ve bedenin bocalamasına neden oluyor ve bu da uyanmamızı zorlaştırıyor. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar için günün ilk öğünü kahve olmuş durumda. Çünkü kahvaltıya zaman kalmıyor. Bir diğer etkisi ise karanlıkta insanın kendini daha az güvende hissetmesi. Gece dışarı çıkmak nasıl endişe vericiyse sabah karanlıkta dışarı çıkmak da aynı hissiyatı veriyor. Özellikle okula tek başına giden çocuklar kendini daha stresli ve güvensiz hissediyor. Bu da güne kötü başlamalarını sağlıyor. Kısacası biyolojik saatimiz ruh sağlığımızı, iştahımızı, enerjimizi etkiliyor. Yaklaşan kış günlerinde gün ışığı azalıyor, tartışmalar büyüyor. Sizce kış saati uygulamasına geçilmeli mi? Yorumlarda belirtmeyi, Feedtalks'u takip etmeyi unutmayın.